Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında Medipol Başakşehir ve Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Maç Başakşehir'in 2-1'lik galibiyetiyle sona erdi. Bu skorla Fenerbahçe turnuvaya veda etti, kupaya veda etti. Akşam Gazetesi Spor Editörü Şafak Gözmen bizimle birlikte. Şafak merhabalar. Sen dün akşam oynanan Fenerbahçe Medipol Başakşehir maçını nasıl değerlendiriyorsun?
Merhaba Eda. Bu sene Türkiye Kupası maçları pandemiden dolayı tek maç üzerinden oynanıyor. Tek maç eliminasyon usulü. Kazanan takımlar da bir üst tura adını yazdırıyor. Dün de çeyrek finalin ilk ayağı Saracoğlu Stadı'nda oynandı. Fenerbahçe ile Başakşehir arasında. Maç Başakşehir galibiyetiyle sonuçlandı ve Başakşehir yarı finale çıkan ilk takım oldu. Aslında maçın geneline baktığımızda Fenerbahçe Galatasaray derbisinin verdiği bir moral bozukluğuyla maça çıktı. Keza Erol Bulut'un tercihleri de ligi düşünerek daha çok yedek ağırlıklı bir kadro tercih etti ama futbolcular yedek miydi, as mıydı o kalite bazında tartışılır tabii ki. Ancak maçın başlangıcından itibaren Fenerbahçe kontrollü bir oyunu tercih etti. Keza Başakşehir'de de Aykut Kocaman ilk iki maçından mağlubiyetle ayrıldığı için daha sakatları da çok olduğundan dolayı daha kontrollüydü. Daha çok Fenerbahçe'yi kendi yarı sahasında kabul etti. Ancak Lemos'un kırmızı kartıyla beraber tamamen dengeler Başakşehir lehine döndü. İlk yarının son dakikalarında Deniz Türüç'e yaptığı bir hareket var. Keza Fırat Aydınus hakem burada devam ettirince maçı Fenerbahçe hem gol yedi hem bir kişi eksik kaldı Lemos'un kırmızı kartıyla beraber. Bu saatten sonra, bu dakikadan sonra daha doğrusu denge Başakşehir'e kaydı biraz daha. İkinci yarıda da Erol Bulut mecburen oyuncu değişikliklerine gitti. Ki burada bence Erol Bulut'un en büyük hatası Mesut'u oyuna alması. Hazır olmayan bir Mesut'u ikinci yarıyı düşünerek oyuna almasıydı. Keza çünkü maçın uzatmalara gitme ihtimalini de göz önünde bulundurması gerekiyordu Erol Bulut'un ki böyle oldu maçta. İlk yarı Başakşehir, ikinci yarıda Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. Maç 1-1 sona ererek uzatmaya gitti. Buradaki en büyük sıkıntı Erol Bulut'un oyuncu tercihleri, yaptığı oyuncu değişiklikleriydi aslında. Erol Bulut belki kendine göre doğru bir sistem yaptı. 3-4-1-1'e döndü kırmızı karttan sonra. Mesut Özil'i aldı, forvet arkasına attı. Szalai, Serdar ve Gökhan'ı stoper üçlüsü olarak kullandı ama yani Erol Bulut'un bu taktiği tutmadı diyebiliriz. Çünkü hazır olmayan bir Mesut 45 dakikayı zor çıkardı. Uzatmalara giden maçta da Mesut'un fiziken ne kadar düştüğünü gördük. Bir kişi eksik oynattı diyebiliriz Fenerbahçe'yi. Keza Sosa da hazır değildi. Bundan 2 hafta önceki maçta Sosa sakatlığı nedeniyle oynamamıştı.
90 dakikayı tamamladı. Ardından uzatmalar oynandı. Sosa da oyundan düştü. Sadece ayakta kalan bir Ozan Tufan vardı ama o da son dakikaları götüremedi Fenerbahçe'de. 96. dakikada Gulbrandsen'in, yani şans eseri diyeyim ben onu, orta yapmak isterken top bir anda kaleye buldu ve Başakşehir o golle öne geçti. Ancak burada eleştirilmesi gereken dediğim gibi Erol Bulut'un tercihleriydi, yani oyuncu tercihleri. Diri bir Mert Hakan varken Mesut Özil'i ikinci yarıda oyuna alması ikinci yarının başında bir nevi Fenerbahçe'nin de düşüşünü beraberinde getirdi. Şayet Mesut'u oyunun son dönemlerine doğru alsaydı belki Fenerbahçe adına daha iyi olabilirdi. Yani Fenerbahçe turu geçebilirdi diyebiliriz. Çünkü Mesut Özil yer yer geldi sol bekte adam kovaladı ki hem hazır değil hem de Mesut'un tarzı değil bu tarz oyunlar. Mesut'u koşturmak istemesi, yaptığı yanlış oyuncu tercihleri, yanlış hamleler bir nevi Fenerbahçe'nin kupadan elenmesine sebep oldu ki bu
Bu noktada bir sorum olacak şimdi.
tabii ki.
Mesut ne zaman hazır olacak maçlara? Çünkü hala bu kaçıncı maçı oldu? 4 mü 5 mi bilmiyorum ama sen söyle.
Hı hı.
Ne zaman hazır olacak? Her maçta aynı şeyi konuşuyoruz çünkü biz.
En büyük sıkıntı şu: Mesut Özil en son maçına geçtiğimiz yıl, yani 2020'nin Mart ayında çıktı Arsenal'la. Daha sonrasındaki sezonun geri kalanında pandemiden sonra başladığında Mesut forma şansı bulamadı. Keza sezonun ilk yarısında da Arsenal'da kadro dışı bırakıldı. Sadece idmanlar yaparak geçiştirdi, hazırlandı. Sonrasında Fenerbahçe'ye geldiğinde zaten bir karantina süreci vardı. İngiltere'de karantinada kalmıştı. Fenerbahçe'ye geldiğinde bu süreyi devam ettirdi. Burada idman da yapamadı. Mesut Fenerbahçe ile çıktığı antrenman sayısı bir elin iki parmaklarını geçmez. Hazır değil yani. Galatasaray maçında oynadı. Hatay maçında sonradan oyuna girdi. Ancak Mesut'un daha tempo kazanması, yani Mesut olabilmesi için bir aya daha ihtiyaç var bence. Şimdi Fenerbahçe'nin önünde bir Karagümrük maçı var. 120 dakika maç oynamış bir takım. Cumartesi günü Karagümrük'le karşılaşacak. Bu da Fenerbahçe için dezavantaj. Mesut'un bu maçta oynayıp oynamayacağı belli değil. Yani belki ikinci yarıda tekrardan hamle oyuncusu olarak oyuna girebilecek ama bakıldığında Karagümrük maçında Fenerbahçe yorgun olacak. 3 gün sonra bir maça çıkmak 120 dakikalık maçtan sonra kolay değil. Burada bir puan yaşanacak bir puan kaybı zirve yarışında şampiyonluk adına da sıkıntı yaratacaktır. Keza Galatasaray derbisi Saracoğlu'nda kaybedildi. Arkasından Türkiye Kupası'ndan elenildi. Şimdi de Karagümrük maçında alınacak kötü bir skor Erol Bulut'un eleştiri oklarını daha da hedefe koyacaktır Erol Bulut. Yani oklar tamamen Erol Bulut'a dönecek.
Hı hı.
Şu anda zaten eleştiriliyor. Oyuncu değişiklikleri bazında eleştiriliyor. Sistem, taktik konusunda eleştiriliyor. Fenerbahçe'nin bir sistemi yok deniyor.
Hı hı.
Fenerbahçeli taraftarlar dün akşam Erol Bulut'a tepkilerini sosyal medyada dile getirdiler. Büyük sıkıntılar içinde, büyük bir baskı altında Erol Bulut. Şimdi önündeki 3 maç var bu Şubat ayı içerisinde.
Karagümrük deplasmanına gidecek. İçeride Göztepe ile oynayacak ve ardından Trabzonspor deplasmanı var. Ki Trabzonspor da şu an ligin en formda takımlarından biri. Eğer ki Erol Bulut bu 3 haftada puan kaybı yaşar, Trabzon'dan mağlubiyetle döner, Karagümrük'ten mağlubiyetle dönerse Erol Bulut adına işler hiç de kolay gitmeyecek. Yani önündeki 3 maç bir nevi Erol Bulut'un Fenerbahçe'deki kaderini belirleyecek diyebiliriz.
Hı hı.
Bakıldığında çünkü sezon başından bu yana yapılan 20'den fazla transfer var. Fenerbahçe taraftarlarının çok bir beklentisi var. Keza yıllardır şampiyon olamayan, 2013'ten bu yana da Türkiye Kupası'nı kazanamayan bir Fenerbahçe var. Ki keza bu sene de olmayacak o kupa hayali. Ellerinde bir tek şampiyonluk kaldı. Bundan da yarıştan da koparsa veya Galatasaray'la Beşiktaş'ın gerisinde kalırsa Erol Bulut için tehlike çanları çalıyor demektir. Ki şu anda zaten hedefte bu maçlardan alınacak mağlubiyet.
Hı hı.
Yani Şubat ayın içerisindeki sonuçlara göre Erol Bulut'un Fenerbahçe'deki kaderi de belirlenecek. Belki Mart ayında Fenerbahçe'de bir teknik adam değişikliği olacak. Keza son 2 yılda olduğu gibi. Fenerbahçe 2 yıl önce Cocu'yu gönderdi.
Hı hı.
Cocu'yla başlamıştı. Erwin Koeman geldi. Ardından geçen yıl Ersun Yanal gönderildi. Yani Erol Bulut'un da aynı akibete uğraması eğer ki bu şekilde devam ederse muhtemel gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Peki. Akşam Gazetesi Spor Editörü Şafak Gözmen bizimle birlikteydi. Fenerbahçe Medipol Başakşehir maçını yorumladı. Mesut Özil'in ne zaman hazır olacağı tahmininde bulundu. Teşekkür ediyoruz.